Evet arkadaşlar, Number1 TV'deyiz. Türkiye'nin bir numarasında. Neredeyiz tabii ki? Fuardayız. Fuardayken bir gezerken bir de baktım ki Berksan'a rastladım. Abi hoş geldin, ne haber?
<laughs> Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Ne yapıyorsun? Çok sağ ol, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel. Her şey yolunda.
Güzel ya, çok acayip adammışsın. Ben senin böyle olduğunu bilmiyordum.
<laughs> O nasıl bir tarif şekli diye çok acayip adam.
Hakikaten çok çok acayip adamsın. Vallahi yani konuşmalarının hal ve hareketlerini tahmin ediyordum zaten Berksan ama hiperaktif de bir halin var sanki.
<laughs> Var var.
Değil mi? Çok süpersin ya vallahi gerçekten. Başarıların daim olsun. Peki bugünkü programın sonuna geldik. <laughs> Beklemiş oldum. Peki abi nasıl gidiyor?
İyi hadi o zaman.
Çok sağ ol.
Sağ olasın.
Gidiyor bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Abi ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya?
Ya her şey yolunda. Müzik var tabii ki hayatımda. Değişmeyecek tek gerçeğim. Yeni albümün repertuarını bitirdiğim stüdyo çalışmaları devam ediyor. İlkbaharda buluşacak sevenlerimle.
Oo, güzel.
Ama bu hafta yeni bir klip çektim son albümüme. Şehirde Ayrılık Var adlı şarkıma. Bu hafta da onun montajı bitiyor, o yayına girecek. Hem onunla uğraşıyorum, hem yeni albüm bitirmeye çalışıyorum. Hem konserler devam ediyor.
Güzel. Faal bir durum devam ediyor değil mi?
Böyle aktif bir durumda devam ediyor hayatım.
Çok güzel ya. Gerçekten Berksan'ı düşündüğün zaman ben Berksan gelecek. Aşk adamı. Çilek tuzakı.
<laughs>
Abi ne haber ya deyince sen böyle hakikaten de süper sıcak bir adam olduğunu anladım. Hakikaten de seyircilerimiz merak ediyor olabilirler. Hani ekrandan tamam adam pozitif dizilerde, filmlerde süper adam ama hani gerçek hayatta da öyle mi diye düşünenler varsa hakikaten öyle. Pes dedim yani.
Öyle tabii.
Berksan süper bir adammış.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi dizi ne alemde?
Dizi yaz projesiydi. Yaz bitince haliyle dizi de bitti.
Hı hı.
Gerçi hani konserlerden çok dizi film teklifleri alıyorum. Hala devam ediyor. Bir iki tane güzel proje var değerlendirdiğim. Ama önce şu albümle ilgilenmek istiyorum. Onların da zaten zamanı var. Daha yılbaşına doğru başlayacak projeler. Yine ekranda olacağım yani.
Abi gene aynı karakterlere mi döneceksin? Hani çünkü hafif böyle hani hep aynı tip.
Yo yo yo.
Aynı tip derken sen zaten öyle bir adamsın ama kendini oynuyor gibisin aslında.
<laughs> Yo yani aynı karakterleri bilmem çok şu çok önemli.
Rol yapmıyorsun.
Hani size gelen senaryo, teklif edilen rol çok önemli. Siz tabii ki her şeye oynanabilir veya ben oynayabilirim diye bir şey yok. Zaten oyunculuk adına yaptığım 2-3 projede benim için okul görevi gördü yani.
Filmde değil mi öyleydi?
Evet.
Çok güzeldi ama ya film çok eğlenceli.
Ama işte girecek projelere bağlı. Genelde bunu hayal eden insanlar sizi yakıştırıp size sundukları için siz eğer kendinizi yakıştırıyorsanız oynuyorsunuz. Yoksa gidip de bir yapım firmasına ben bugün katil gibi hissediyorum kendimi.
<laughs>
Böyle bir rol var mı <laughs> elinizde?
Oynayacağım lan diye. <laughs>
Bu komik olur.
Peki, çok güzel. Peki arkadaşlar sizlerden gelen bir video klip var. Berksan'dan da izin alalım. Berksan Bey.
Estağfurullah.
Peki efendim. Onu yayınlayalım. Sizlerden gelmişti. Ondan sonra devam edelim.